Günümüzde dünya nüfusu hızla artarken kentleşme trendi de beraberinde yükselişini sürdürüyor. Bu artışla birlikte kentlerin daha verimli, sürdürülebilir ve yaşanabilir olması önemli bir hale gelmiştir. İşte bu noktada geleceğin şehirlerini şekillendiren bir kavram öne çıkıyor. Akıllı şehir tasarımları. Geleneksel kent modellerinden farklı olarak teknolojiyi ve veriyi kullanarak çeşitli alanlarda daha etkili hale getirilmiş kentlerdir. Bu tasarımların temelinde sürdürülebilirlik ilkeleri ve teknolojinin entegrasyonu yatmaktadır. Akıllı şehirler, enerji, ulaşım, çevre ve diğer temel unsurları düşünerek yaşayanlar için daha iyi bir yaşam kalitesi sunmayı hedefler. Enerji verimliliği, akıllı şehirlerin öncelikli amaçlarından biridir. Yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımı, enerji tüketiminin optimize edilmesi ve akıllı grid sistemleriyle enerji yönetimi bu şehirlerde karşılaşılan sorunların başında gelir. Bu sayede çevresel etkiler en aza indirilir ve sürdürülebilir bir enerji altyapısı oluşturulur. Ulaşım, bir diğer kilit alanı oluşturur. Akıllı ulaşım sistemleri, trafik sıkışıklığını azaltmak, hava kirliliğini kontrol altına almak ve toplu taşıma sistemlerini optimize etmek için kullanılır. Bu, şehir içi hareketliliği artırırken çevresel etkileri azaltmaya yönelik bir stratejidir. Yeşil alanlar ve çevresel sürdürülebilirlik de akıllı şehir tasarımlarının temel unsurlarındandır. Parklar, bahçeler ve çatı bahçeleri gibi yeşil alanlar, sakinlere doğayla iç içe bir yaşam sunarken aynı zamanda kent ekosistemini destekler. Atık yönetimi ve geri dönüşüm sistemleri de bu çerçevede düşünülerek şehirlerin doğal kaynakları daha etkili bir şekilde kullanması sağlanır. Akıllı şehir tasarımları sadece teknolojiyi kullanmakla kalmaz, aynı zamanda toplumun katılımını ve şeffaflığını da teşvik eder. Bu, yerel halkın şehir yönetimine aktif bir şekilde katılmasını sağlar ve şehirlerin ihtiyaçlarına daha duyarlı hale gelmelerini sağlar. Sonuç olarak, geleceğin şehirleri akıllı tasarımlar ve sürdürülebilir yaşam ilkeleriyle şekilleniyor. Bu şehirler enerji verimliliği, ulaşım düzenlemeleri, yeşil alanlar ve teknoloji entegrasyonuyla çevre dostu ve yaşanabilir alanlar haline gelerek modern kentleşmenin sorunlarına çözüm sunuyor. Akıllı şehirler, gelecekteki kentsel yaşamın temel taşları olabilir çünkü hem teknolojiyi etkili bir şekilde kullanır hem de sürdürülebilirlik ilkelerini ön planda tutar.